Çalışmak, hepinizin hayatımızda karşılaştığı bir sualdir. Yeni biriyle tanışırken, sohbet esnasında veya bizim gibi adliye mahkeme cezaevi görenler iyi bilir ne işte çalışıyorsun sorusu sorulur ya hani kendimce ben de bunun üzerine kendimce bir yazı yazmak istedim. Bu suali soranın durumuna göre de ben hep, yaşamaya çalışıyorum, diye esprili bir yanıt veririm ve eklerim bir de, adam gibi ama ha, diye. Dostlar, hayat öylesine inişli çıkışlı ki bu durum benim özelimde böyle ilerlemiyor tabii ki de herkes aynı zaman kalıpları içerisinde birbirine şahitlik eden bir nesil olarak hayatımıza devam ediyoruz. Ülkü Ocaklarının geçmişteki bir şöleninde Ümit Reis'imin emriyle ben ve Gökhan İyigün kardeşim ile beraber, Biz Kimleriz adlı şiiri okumuştuk. Orta Öğretim Teşkilatı, Beyaz Gömlekliler, karşı tribünden, Biz Kimleriz, diye nakaratı hep bir ağızdan söylüyordu, bir kıta ben bir kıta Gökhan sıralı şekilde şiiri okuyorduk. Milli Neşide, Biz Kimleriz, bir, şiir işte buydu. Neyse. O şölende tabii ki de türkü ve şiirlerini ezberleyerek yetiştiğimiz Ankara'dan gelen ozanlarımız, şairlerimiz olurdu. Aşık Sefai, Osman Öztunç, Mustafa Yıldız Doğan, Ahmet Şafak, Ali Kınık gibi üstadlar da bizim şiir okuyuşumuzu özleyince beni de şair ozan yapmakla ilgili bir düşüncesine Osman Öztunç Hakan'ı da götürelim demişti de o vakit reisim o hobi olarak şiir okuyacak reis demişti. Eyvallah. Yani dostlar, profesyonel şair türkücü olmak nasip olmadı. Şimdilerde ise hayat şartları neyi gerektiriyorsa ona göre bizler de hayata tutunmaya çalışıyoruz. on dokuz yaşında cezaevi girişim oldu, çıktım on bölü on beş gün kadar net hatırlamıyorum ama yeniden cezaevine girmem ikap etmişti. Çıktığımda ise kıymetli Sıtkı Şeremetli reisimin imkan vermesiyle diyebilirim ki kendi jenerasyonumdaki belki en tecrübeli gazetecilerden birisi olma yolunda ilerliyordum. Devamında ise bir ilki daha Balıkesir ile tanıştırmak bizlere nasip olmuştu. VoIP, VoIP, Voice over Internet Protocol, I P üzerinden ses, video veya mesaj gönderilmesidir. İnternet veya bilgisayar ağları üzerinden çalıştığı için genellikle daha ucuz, bazen bedavadır. Bu nedenle günümüzden en çok tercih edilen telekomünikasyon iletişim yönetimidir. Diyebilirim ki Türk Telekom'dan konuşan özellikle büyük firmalar ki, görüldüğü gibidir, hatta Sayın Yücel Yılmaz Başkanım ile de bu vesileyle tanışmıştık, bizden konuşan firmalar yüzde elli daha az fatura ölüyordu ve şubeler arası ücretsiz şekilde bir hizmet sunmak nasip olmuştu bizlere. Dönemin Balıkesir Üniversitesi rektörüne de, kardeşim Göktuğ Şeremetli ile birlikte bu proje ile ilgili sunum da gerçekleştirmiştik. İşte hayat yolculuğu bizlerin karşısına ne çıkarmışsa bizler de üzerine değerlendirip olacak ticaretlerin içince olmaya gayret gösterdik. Akrep burcunun özelliği imiş zaten farklı farklı sektörlerde iş yapabilir diyor astrologlar. Hayatımız sadece işten ibaret de değil. Vakit gelir bize bir talimat gelirse misal zıpla. Biz ne kadar havaya diye düşünürüz. Neden diye sormayız. dokuz yaşından beri ülkü ocaklarının içinde olduk. iki bin iki bölü iki bin üç yıllarında ise hayat bizler için öylesine karmaşık hale gelmişti ki.
Bilenler bilir. Devam ediyor hayat. Ve ben şundan eminim, bizler doğrunun askerleriyiz. Doğru benim diyemem ama ben doğrunun askeriyim. Kimi zaman anlaşılamamakla düştü payımıza, kah seçim süreçlerinde mazlum kim diye bakarak taraf oldum diye şahsımı iyici diyenler oldu. Biz iki bin iki bölü iki bin üç yıllarından beri bize gelen Ata Alperen vesaire Ocak Siyasi Parti ve benzeri teklifleri elimizin tersiyle hep itmişiz de bir anda mı iyici olacağım? Velhasıl, doğru, sarsılır ama yıkılmaz. Ünlem. Dedikoduculara seslenmek istiyorum, şimdilerde ise benim gereğinden fazla sosyal medya paylaşımı yapmam konusunda da biliyorum dedikodular var gülümseyen surat, yahu ben de bilmiyordum içerik üreticisi diye de bir mesleğim daha oldu, teknoloji ve hayat şartları bunu sağladı. Yani başka ne yapılabilir ki? Oturduğun yerden, sen neler yapabiliyorsun acaba kulp takan vatandaş? Bir de bu bakış açısıyla bak konuya. Demem o ki, bana bir kulp takmaya çalışanlar geçmişten günümüze hep oldu ki ben de şimdiki kırk yaş bilincinde de değildim, birçok eksik hatalar da yaptım. Ama yersiz eleştirileri de kaldıracak durumda değiliz artık, yerin kulağı vardır unutmayalım ve hesap sorabileceğimiz de aklınızdan çıkarmayın emi dedikoducular. Sözlerimize çalışmaktan başlamışken de kısasa otopark ve vale işletim sistemleri üzerine düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Mevcut işletim sistemi değişmeli, yerine ise geliştirmiş olduğumuz yazılım kullanılmalıdır. Örneğin, Kayseri Belediyesi, Ümraniye Belediyesi ve kaliteli otopark ve vale sektörünün öncü firmalarıdır. Şahsım geçmişte İspark yetkilileri ile bu konuyu değerlendirdik, ancak o dönemde de aranmam olduğu için projeyi İspark'a kurmak şahsıma nasip olmamıştır. İspark yetkilileri ile yapılan konferans ve görüşmeler kayıtlıdır. Sözün özü İstanbullulara kadar kendimizi anlatabiliyoruz, kendi şehrimizin yetkililerine sesimizi duyuramıyoruz. Bu konuda bizlerden destek istenirse şehrimize değer katacağımızdan emin olduğumuz proje ve düşüncelerimizi paylaşmaktan memnuniyet duyarız. Son olarak şehrimizin seçilmiş belediye başkanı Ahmet Akın'a özellikle Murat Öner gibi bir değeri Balıkesir'imize kazandırmış olmasından dolayı teşekkür ediyorum.